Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size şunu yapacağım. Pinterest'te gördüm bunu. Gerçekten kullanışlı mı acaba bilmiyorum açıkçası. Deneyeceğim ve size bunu test edip göstereceğim. Bakın şimdi bunun için bize bir tenis topu gerekiyor. Biliyorsunuz, gördünüz işte anahtarı, zarfı falan taşıyor. Acaba taşıyabilecek mi bir tenis topu? Peki ne yapacağız? İlk olarak bu tenis topunu biraz kişiselleştirelim. Şu üst taraflarına bu şekilde gözler yapacağım. Şimdi sıra geldi falçataya. Burası biraz tehlikeli arkadaşlar. Falçatayı şöyle aşağıdan ağız yapacak şekilde keseceğiz. Anam, kesmesi de zormuş yani. Çok zor. Kesilmiyor. Hiç de öyle dendiği gibi kolay değilmiş. Bu sefer gittim bayağı keskin bir mutfaktan bıçak aldım ama yok. Uh. Ah, işte en sonunda delebildim bari. Şimdi bakalım bunu duvara nasıl sabitleyeceğiz? Asıl iş orada. Evet. Niye böyle zıplıyorum? Çünkü Rana Hanım duvarda ayrı bir delik açmama izin vermedi. Ben de böyle havada bir yere bunu böyle içinden geçirerek vidayı takacağım. Çok yoruldum. Şimdi deldik. Şimdi bunu içinden bakalım. Arkadaşlar ben bittim, bittim şu. Ondan sonra vidayı sokamadık. Heh, oluyor. Vallahi oluyor, arkadan çıkıyor. Şimdi şunu şuraya denk getirelim ve başlayalım vidayı sıkmaya. Evet, gerçekten de işe yarıyormuş. Bakın her şeyi tuttu. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda başka bir videomu izlemek isterseniz de tıklayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.